Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın polyester ribbon ipiyle hazırladığım şahane bir mini çanta yapımı tarif edeceğim. Öncelikle modelimizi şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık ve çok güzel bir örnek ve inanılmaz kolay bir yapımı var. Tabanı da bakın bu şekilde. Bu modeli örgüye ilk kez başlayanlar bile çok rahatlıkla yapabilirler. Bakın şöyle kilit kısmını açalım. Çantamızın eni 17 santim, boyu da 21 santim oldu. İçerisi oldukça derin, derin. Telefonunuz, kartınız, anahtarınız rahatlıkla sığacaktır. Böyle günlük kullanım için inanılmaz şık ve güzel oldu. Çok kullanışlı bir boy oldu. Sizler de denemek isterseniz eğer detaylı tarifini video içerisinde sizlerle adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için spagetti yarnın polyester ribbon ipini kullandım. Şöyle kullanmış olduğum ipin dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Parlak, örümü kolay bir iplik. Birçok renk seçeneği var. Spagettiyarn.com adresini ziyaret ederek bakabilir. Güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz. Bu çanta için bir tane iplik yeterli oldu. Ve burada bakın çanta kitimi görüyorsunuz. Bu çanta setini de ben Atölye Gülen Çanta'dan satın almıştım. İnternet sitesini ve Instagram hesaplarını aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan sizler güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz. Çantamızın kilit kısmı, kulpu ve böyle bakın kulpumuzu yerleştirmek için iki tane de kenar delikleri olan dikilebilir aparatları var. Malzemelerimiz bu şekilde. Hemen tarifimize geçmek istiyorum. Kullanmış olduğum tığ numaram da 6 milim. Sadece polyester iple değil, pamuk ribbon ipini kullanabilirsiniz. Kağıt ipler kullanabilirsiniz. Rafya iplerle bu çalışmayı yapabilirsiniz. Bu modeli birçok iplikle inceliği kalınlığı hiç fark etmez örebilirsiniz. Burada başlangıçta birazcık ip bırakmamız gerekiyor. Şu kaydırma noktasını yapabilmemiz için bakın şu kaydırma noktasını oluşturmak için başlangıçta birazcık ip bırakacağız. Eğer boşluk kalırsa bu taban kısmında bunu kapatmak için kullanacağız. Sizler isterseniz eğer bu ipi bırakmak zorunda değilsiniz. Şimdi işe zincirle başlangıç yapıyoruz. Bakın bu şekilde yuvamı oluşturduktan sonra hemen zincirimi oluşturuyorum. İlk zincirde sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi küçük bir örnek çalışacağım için 9 tane zincirimi çektim. Burada modelimiz 2'nin katları şeklinde oluşuyor demiştik. Tabanda da tek sayıyla zincirle başlıyoruz. Zinciri tek sayıyla başlıyoruz. Şimdi burada bakın 9. zinciri bırakıyorum. Hemen bir sonraki zincire. Bu şekilde de batabilirsiniz. İsterseniz çevirip arka kesik çizgisine de batabilirsiniz. Zincirin arka kesik çizgisini de kullanabilirsiniz. Bu kez ben zincirin bakın şu dıştaki kanadına batıyorum. 9. zinciri bıraktım. 8. zincire batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Bir sonraki zincire batıp Tekrar sık iğne. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi sık iğnelerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Son zincire kadar bu işleme devam ediyorum. Son zincire geldiğim zaman 8 tane sık iğnem olmuş olacak. Bakın son zincir. Yani ilk ördüğümüz zincir. İçerisine batıyoruz. Sık iğne. Tekrar aynı yuvaya geliyoruz. Bir tane daha sık iğne. Tekrar aynı yuvaya gelerek karşı tarafa geçmiş oluyoruz bu kez. Bu son zincire 1, 2, 3 tane zincir sık iğne örmüş oluyoruz. Şimdi zincirimizi de şu şekilde çekip bu açık kalan kısmı kapatıyoruz. Sonra bakın diğer sık iğne geliyor. Bu 1, 2, 3 tane sık iğneden sonra gelen sık iğnenin olduğu zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Bakın kısa ip burada kalıyor. Bunu bıraktım. Çünkü şu orta kısmından bir iz sürme yapmak istiyorum. İz süreceğim için ben zincirlerin bu dış kanatlarına battım. Ama dediğim gibi arka kesik çizgisine de batılabilir. Ama ben şöyle bir taban istediğim için, böyle bir çizgi istediğim için bu işlemi uyguladım. Şimdi bir sonraki sık iğnenin olduğu noktaya batıp zincire tekrar karşılıklı sık iğnelerimizi örüyoruz. Köşe dönüşte son zincire 3 tane sık iğne ördük. Karşılıklı sık iğnelerimizi örmeye devam ediyoruz. Şimdi bu noktada bakın son zincire geldik. Burada yani son sık iğneye geldik. Bu son sık iğneye bir tane sık iğne, tekrar ikinci bir sık iğne. Karşılıklı köşeler üçlemiş olduk bakın. Şöyle tuttuğumda daha net anlaşılacak. Şimdi hiçbir kaydırma vesaire yapmadan direkt modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi modelimizi kurarken burada ilk sık iğneye atlıyoruz. Bakın ilk başladığımız sık iğne burası. Bu noktayı kaçırmamak için bu noktaya bir çengelli iğne takabilirsiniz. Şu anda sıra tamamlandı. Birkaç sıra ördükten sonra şuradaki açık kalan noktayı bakın bu bıraktığımız iple kapatmış olacağız. Şimdi buradaki ilk sık iğneyi bırakıyoruz. Bir sonraki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Direkt bakın hiçbir kaydırma yok. Sık iğne ördüm. Sonra geri geliyorum. Atlamış olduğum sık iğnenin tepesine batıyorum. İlmek çıkarıyorum fakat uzunca bir ilmek çıkartıyorum ve sık iğne örüyorum. Bakın örülmüş sık iğneye hiç dokunmuyorum. Buradaki sıradaki gelen bir tane sık iğneyi atlayarak bir sonraki sık iğneye batıyorum. Sık iğnemi ördüm. Sonra geriye doğru geliyorum. Atlamış olduğum, bakın şurada örmemiş olduğum sık iğneye geriye doğru gelerek batıyorum. İlmeğimi çıkartıp uzatıyorum. Bakın uzunca bir ilmek çıkardıktan sonra sık iğnemi örüyorum. Bir tane sık iğne atlayarak bir sonraki sık iğneye batıp Sık iğnemi ördüm. Sonra geriye doğru gelerek atlamış olduğum sık iğnenin tepesine batıp ilmeğimi uzatıp tekrar sık iğne ördüm. Bakın model bu şekilde oluşmuş oluyor. Çok kolay bir model. Sadece sık iğne örüyoruz. Bir tane sık iğne atlayarak bir sonrakine batıyoruz. Sık iğne. Sonra geriye doğru gelerek uzunca bir ilmek çıkartıp sık iğne. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bir sık iğne atladık. Bir sonrakine batıyoruz. Sık iğne. Sonra atlamış olduğumuz sık iğneye gelerek sık iğne. Bakın bu şekilde hemen model oluşuyor ve çukurlaşmaya başlıyor. Şimdi bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar, sıra sonuna geldiğimizde bitişi nasıl yapıyoruz ve yeni sıraya nasıl başlıyoruz hemen paylaşalım. Sonra şurada açık bırakmış olduğumuz delikleri bu kısa kalan iple nasıl kapatıyoruz bunu da hemen sizlerle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Bakın buradan başlamıştık. Modelimizi devam ettirdik. Hiçbir artırma vesaire yapmadan son sık iğne ve burada bakın ikinci ördüğümüz en son sık iğne kaldı. Sonra zaten modelimize başlamıştık. Yani bitişte iki tane sık iğne kalacak örmediğimiz. Burada bir tane sık iğneyi bırakacağız. Bir sonrakine batıp kısa bir sık iğne, sonra geriye doğru gelerek uzunca bir sık iğne. Sonra bakın model, yani sırayı birleştirmeden devam edeceğiz. Modelimizin olduğu sık iğne, bakın biri altta kalıyor, biri üst kısımda kalıyor. Biz yine burada bakın buradaki sık iğneyi atlayacağız. Aynı mantık devam edecek. Bir sonraki sık iğneye batacağız. Bir tane sık iğne atlayıp hiçbir birleştirme vesaire yapmadan sık iğnemizi ördük. Bir sonraki sık iğneye dönüyoruz. Geriye doğru ilmek uzatıp sık iğne örüyoruz. Bakın bu kısmı ördük. Şimdi buradaki örnekteyiz. Bir tane buradaki kısmı ördüğümüz için bir tane sık iğne atlıyoruz. Bir sonrakine batıp sık iğne, sonra geriye doğru gelerek atlamış olduğumuz sık iğneden batıp uzun bir ilmek çıkarıp tekrar sık iğne örüyoruz. Bir sonraki model, buradaki sık iğneyi atlıyorum. Buradaki noktaya batıp sık iğne, sonra geriye doğru gelerek atlamış olduğum sık iğneye batıp sık iğne örüyorum. Bakın model bu şekilde oturuyor. Şimdi şu tabanda açık kalan nokta var. Bu arada ipim mutlaka el ütüsü yaparak ilerleyin. Eğer benimle aynı ipi kullanıyorsanız ya da herhangi bir ipte de mutlaka el ütüsü yaparak tabanı oturtarak bakın şu şekilde kaydırmalarımızı yapacağız şimdi. Modelimiz bu. İpimiz burada. Şu kısımda tam bakın bu direkt boşluktan çıkartmıyorum. Sık iğnenin ortasından batacağım. Tam ortada kalan ikinci sık iğne oluyor bu da üçlü battığımız noktanın. Tığımla battım. İpimi buradan tığımın ucunu alarak çıkartıyorum.
Ve bunu sıkılıyorum öncelikle. Burada bir ilmek oluşturmuş oldum. Gelen ilk boşluğa batıyorum bakın. Buradaki ilk boşluğa batıyorum. İpimi içeriden alıyorum. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bir sonraki geniş boşluğa batıyorum. İpimi içeriden tığımın ucuna alıyorum. Buradan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu şekilde buradaki oluşan zincirli boşluğa batıyorum bakın. Batıyorum, ipimi içeriden alıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu şekilde iz sürme yaparak bir taban oluşturmuş oluyoruz. Bunu ben dediğim gibi bilerek yaptım ama isterseniz bu boşluğu oluşturmayabilirsiniz. Arka çizgilere batarak da örgünüzü tamamlayabilirsiniz. Sonra bakın yine bu tarafta başlamış olduğum gibi ikinci sık iğnenin içinden çıkartmıştım bu ipi. Şimdi burada da yine ikinci sık iğnenin olduğu noktaya batıyorum. Buradan ilmek çıkardım. Direkt ipimi çıkardıktan sonra aynı noktaya batıp bu ipi içeri alıyorum. Bu kısa ipi de uzun uzun bırakın. Fazla gelirse kesersiniz ama eksik gelirse tekrardan yani sökmeniz gerekebilir. Bunu da söylemekte fayda var. Bakın bu şekilde bir taban oluşturdum. Yani şunu istediğimiz için o boşluklar bize lazımdı dediğim gibi mutlaka böyle de yaptığınızda böyle tabanlı güzel bir, bakın içte de güzel bir görüntü oluşmuş oluyor. Bu çantada astar kullanmayabilirsiniz. Şimdi şöyle ipimizi koyalım, modelimize devam edelim. Model çok kolay. Bir tane sık iğne atlıyoruz, bir sonrakine batıyoruz bakın. Burada model üst üste geliyor zaten. Bir sık iğne atlıyoruz. Bakın şimdi uzun sık iğnelerin olduğu tepe boşluklara batıp burada kısa bir sık iğne örüyoruz. Örmediğimiz sık iğneye dönerek geriye doğru batıp uzunca bir ilmek çıkartıp uzun bir sık iğne örüyoruz. Bakın model bu. Bir kez daha tekrar edelim. Bakın sık iğnemizi atlıyoruz sıradakine. Uzun sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batıp bir tane kısa sık iğne örüyoruz. Geriye doğru gelip atladığımız sık iğneye batıp uzunca bir ilmek çıkartıp tekrar sık iğne örüyoruz. Bir sık iğne atlayıp bir sonrakine batıyoruz. Sık iğne. Sonra geriye doğru gelip uzunca bir sık iğne örüyoruz. Bakın bu şekilde model oturmuş oluyor. Şimdi bu şekilde ne kadar istiyorsanız o kadar modelinizi uzatabilirsiniz. Ben burada bakın modelimi yeteri kadar uzattım. Burada sayı vermek istemiyorum. Çünkü ipimizin inceliğine, kalınlığına göre, örmemizin sıkılığına, gevşekliğine göre burada ölçülerimiz değişebilir. Aynı ipi, aynı tığ numarayı kullansak dahi örme sıkılığımız farklı olacağı için ölçülerde de farklılık olacaktır. Şimdi benim bitiş noktam burasıydı. Bakın dediğim gibi burayı çengelli iğneyle belirleyebilirsiniz. Şu köşe benim bitiş noktamdı. Şimdi son örneğimi kuracağım. Bakın bir sık iğne atlıyorum. Bir sonraki sık iğneye batıyorum.
Kısa bir sık iğne. Sonra geriye doğru geliyorum. Atlamış olduğum sık iğneye batıp uzunca bir ilmek çıkartıp tekrar sık iğne örüyorum. Şimdi bu benim son örneğim. Burada bitirdim artık. İpimi keseceğim. Sizler isterseniz iz sürme yapabilirsiniz ama ben gerek duymadım. Burada yeteri kadar ipimi kestim. Direkt sık iğneden sonra ilmeğimden çıkartıyorum. Ve bir sonraki sık iğne noktasına batıp ipimi içeri alıyorum. Sonra bakın son ördüğümüz sık iğnenin olduğu noktanın hem şu arka kesik çizgisine batacağım hem de arka tek kanadına batacağım. Bu noktaya batıp bu ipi tekrar içeri alıyoruz. Şimdi burada bir potluk gibi olabilir ama bunu çektiğimiz zaman bu kısım düzelecek ve mutlaka el ütüsü yapacağız. El ütüsü çantalarda çok önemli. Bu noktanın kaybolduğunu sizler de göreceksiniz. Şimdi biz bu kısa kalan ipi ara noktalardan geçirerek gizleyelim. Polyester ip olduğu için ucunu yakarak da kitleme yapabilirsiniz. Hemen ben hızlı bir şekilde şöyle aralardan geçirerek ipimi gizliyorum. Çantamı bu şekilde tamamlamış oldum. Bakın şöyle ağız kısmını göstermek istiyorum. Oldukça muntazam ve güzel duruyor. Mutlaka el ütüsü yaparak çantalarınızı tamamlayın. Şimdi artık aksesuarlarımızı yerleştireceğiz. Bu model böyle kalıp gibi çok güzel duruyor. Yani sadece polyester iple değil, daha farklı iplerle de çok güzel görüntüler elde edeceğinizi düşünüyorum. Mutlaka bu modeli çalışmanızı çantalarda tavsiye ederim. İçerisi oldukça derin. İçine telefonunuz, kartınız, anahtarınız rahatlıkla sığacaktır bu ölçülerde yaparsanız eğer. Şimdi artık kilitlerimizi yerleştirmeye geçelim. Bakın bu kilit böyle çıt çıtlı. Hemen bu kilitleri yerleştireceğim, noktaları ayarlayacağım. Burada iki tane deliği var bakın bu aparatın. Bu iki delikten hemen şöyle ipimi alacağım. Dikmek için ipim kalın olduğu için daha farklı ipler de kullanılabilir bu aşamada. Böyle bir dikiş iğnesine, plastik bir iğneye hemen ipimi takacağım. Ve iki tane deliği mevcut bakın. Şu şekilde batıyorum. İpimi geçirdim. Bir de diğer delikten batıyorum. İpimi geçirdim. Bunu tığla da geçirebilirsiniz. Daha küçük bir tığ kullanarak da. Şimdi burada çok uzun bırakmayacağım ipimi. Bakın bağlama yöntemiyle bu aparatı yerleştirmiş olacağım. Şöyle birazcık ip bırakıyorum. Bağlayacağım şekilde kesiyorum. Sonra bu ipi dediğim gibi ayarlayacağım. Bu tığ yardımıyla içeri geçirip içeride bağlama yöntemiyle bu kilit noktasını yerleştireceğim.
Çantamızın aparatlarını da yerleştirerek bitirdik. Ben bu kenar kısımda bakın şu delikler ince olduğu için, ipim de kalın olduğu için kendi ipiyle yapacaktım ama delikler çok ince olduğu için bu aparatları kullanmadım. Bunları normalde şöyle kenar kısmına yerleştiriyorduk. Buradaki metal kısımdan kulpu yerleştiriyorduk ama ben direkt kulp yaylı olduğu için, şu aparatlar yaylı olduğu için direkt çantaya monte ederek hiç dikişle uğraşmadan yerleştirmiş oldum. Bu iki aparatı da belki farklı bir çantada kullanabilirim. Bu şekilde tamamlamış olduk. Gerçekten çok kolay ve keyifli bir yapımı vardı. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.